Bismillahirrahmanirrahim. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Ben bugün Şok Market'e geldim. Bakalım bu hafta neler neler varmış Şok Market'te. Hemen bir bakalım sizler için. Şimdiden kanalıma abonelikleriniz, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle çiçekli, ledli aynalar gelmiş arkadaşlar. Fiyatı e, ne kadarmış? Bakın şöyle bu şekilde böyle çiçekli ledli ayna. Ayağı da var tabii ki böyle. Güzel bir modelmiş. Kızlar buna bayılır. Gene şöyle bakın saatler var. Gene kız çocukları için. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle mini mini saksılar gelmiş. Bakın bu şekilde. Ay ne güzellermiş saksılar. Şöyle bir onun bir büyük boyu var. Değişik değişik böyle saksılar, model model. Bakın böyle. Bunlar da otuz lira. Şöyle Paşabahçe'nin bardakları. Bunlar A yüz bire de gelmişti. Bugün gelmiş olması lazım. Burada fiyatı yirmi beş liraymış. Şöyle büyük ızgaralar var arkadaşlar. Bunlar da yetmiş beş lira. Bak fiyatı düşmüş. yüz yirmi liraya kadar vardı. Böyle şöyle folyo, yapışkan folyolar var. Bu kaç metre? Dur bakalım. iki metreymiş bunlar. Fiyatı yüz lira. iki metresi. Şöyle plastik yapışkanlı askılar. Bunun fiyatı elli lira. Şöyle. Şöyle kare havluluklar var. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Kare olandan şuradan yapıştırılıyor. Fiyatı yetmiş beş lira. Şöyle deterjanlarınızı, süngerinizi, telinizi koyabileceğiniz bir aparat bu. Şu şekilde. Bunun fiyatı yetmiş beş lira. Şöyle çerezlikler var. Böyle dikdörtgenli. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Kalpli var. Şu şekilde tahtası var. Böyle yüz yirmi dokuz lira. Şöyle kek kalıpları gelmiş. Bakın böyle bu şekilde. Keklerinizi yapabilirsiniz. Böyle. Fiyatı elli lira. Şöyle bakın kuplu bardaklar. Şöyle arkadaşlar. Güzelmiş böyle latte bardağı. Şöyle fakirin bakın bu şekilde robot seti geliyor arkadaşlar. İçinde hepsi var. Fakir marka, fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira olacak. Ee, şöyle bir bulaşıklık geliyor. Bu şekilde. Bakın süzgeçli, güzel pratik bir ürüne benziyor. Fiyatı yüz seksen dokuz lira. Bu şekilde Lav'ın gene bakın böyle fincan seti geliyor. Altılı. Tabakları da içinde. Bunların fiyatı da iki yüz doksan dokuz lira. Güzel bir ürünmüş böyle.
Şöyle bir baharatlık var. Bakın arkadaşlar çok şıkmış. Hiç de yer kaplamaz. Güzel bir ürün. Bakın böyle kapatmışlar, açamadım ama bakın şöyle Şok Market'te güzel kullanışlı bir ürün. Şöyle tabaklar var. Bakın boncuklu kenarları bu şekilde. Şöyle çerezlikler. Aynı şekilde yuvarlak olanları da var bunların. Ay şunlara bayıldım bakın. Küçücük küçücük şöyle saklama kapları. Bakın ne kadar güzeller. Her rengi mevcut burada. Şöyle has cevherin böyle ister yumurtanızı haşlayın böyle. Bebekleriniz varsa mama yapmak için kullanın. Bu şekilde tavalar geliyor. Şöyle arkadaşlar. Gene has cevherin böyle üçlü tencere seti. Şu şekilde bir çaydanlık. Bakın güzel. Bu kaç santimlikmiş böyle? on sekize onmuş bunlar arkadaşlar. Şöyle bakın Paşabahçe'nin gene bakalım. Şöyle dörtlü bardak seti. Eskileri andırıyor biraz. Böyle kristal gibi. Güzel bir ürün. Bayağı da kalınmış. Böyle üçlü tava seti var arkadaşlar. Bakın böyle. Güzel ürünler gelmiş gerçekten. Aa, kek kalıpları şu şekilde. Şöyle yuvarlak olanı da var. Bu şekilde uzun olanı da var. Hangisinden tercih ederseniz. Yine böyle bakın ölçü kabı var. Şu şekilde. Aa, Lav'ın böyle kahve bardakları geliyor. Kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar bir de kullanışlı oluyor. Benim kendi evimde de var bunlardan. Şunlar neymiş? Böyle su bardağı. Meşrubatlar için de güzel olur. Böyle kuplu çay bardakları geliyor. Şu şekilde. Şunlara bir bakalım. Gene Lav'ın böyle bir çay seti. Bakalım farklı bir bardağı var şöyle. Oo, güzelmiş. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle kızartma tavası geliyor. Hem süzgeçli. Gayet güzel. Bakın böyle. Güzel bir ürün. Kapağı da olsaymış daha güzel olurmuş gerçi. Şöyle. Gene böyle duvara monte etmeli baharatlık geliyor. Üçlü bu. Üstüne de şunun üstü farklıymış. Bakın böyle bu şekilde. E, süs eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Böyle güzel bir ürün. Üçlü tava setleri var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle melemen için bakın. İki kişilik tencere. Şöyle daha bir derini de var bu şekilde. Hangisinden isterseniz tabii ki. Şöyle saklama kapları var. Vakumlu kenarları şu şekilde.
Bakın şu çerezlikleri göstereyim. Şeffaf renkte böyle. Şöyle yemek takımı gelmiş. Yine bu, bu hangi markaymış? Dur bakalım. Markasını göremedim ama inşallah görebilecek miyim bilmiyorum. Yok, göremedim arkadaşlar markasını. Şöyle böyle üç katlı raf ünitesi. Bakın böyle üç katlı bunlar. Gayet güzel. Kiwi'nin ütüsü geliyor arkadaşlar. Eğer ütü lazımsa size bu şekilde de evinizde pratik bir ürün. Gene böyle Altus'un böyle cam kettle'ı geliyor. İçinin gözükmesi güzel oluyor. Böyle kahve öğütücüsü. Bu şekilde bunlar bu hafta gelen ürünler. Böyle gelmişken hemen sizin için çekeyim dedim. Kahve öğütücüsü. Şöyle bir yapışkanlı duvar organizeri var. Böyle arkadaşlar. Şöyle altında askısı da varmış bunun. Güzel kullanışlı bir ürüne benziyor. Yapışkanlı olması da gayet güzel. Böyle sarımsak bakın. Sarımsak ezici. Bunlar kolay oluyor. Şöyle suluklar var. Böyle çocuklar için bakın. Ucu delikli meyve yedirmek için kullanıyorlar bunları. Şöyle emzikler var. Böyle biberon seti. Gene kristal, böyle kristal görünümlü Paşabahçe'nin dörtlü bardak seti geliyor. Öyle bir yumurtalık var. Bakın bu şekilde. Rampalı bunlar. Dolapta da yer kaplamaz. Şöyle kaymak bal için iki gözlü böyle Paşabahçe'nin cam sunumluğu geliyor. Böyle arkadaşlar bunlar. Cam olması da gayet güzel. Şöyle iki gözlü. Şöyle mutfak makasları. Böyle bakın böyle ikili şöyle kaşık seti. Tuzluklar var böyle ikili gene. Bunlar ağzı kapalı mı? Dur bakalım, değilmiş. Aa, bunlar cammış arkadaşlar. Bakın böyle gayet güzel. İkili tuzluklar. Şöyle. Güveç seti var bu şekilde. Altılı. Şöyle bir sunum tabakları. Şöyle balıklı da varmış bakın. Hangisinden tercih ederseniz şöyle balıklı. Böyle makarna tabakları. Böyle servis tabağı şu şekilde. Bakın böyle kaseleri de var. Takımı yapabilirsiniz aynı şekilde. Şöyle gene dörtlü kahvaltılık seti.
Şöyle bir dolap içine yerleştirilen bakın yumurtalık da var. Aynı şekilde böyle bambu kapaklı çaydanlığı. Ne kadar güzelmiş. Şöyle tekli bardaklar var. Böyle tek kişilik isterseniz. Şöyle ince olanlardan. Şöyle bambu kapaklı yağdanlıklar geliyor. yüz altmış dokuz lira. Ne güzelmiş. Gene banyo seti, banyo. Beşli bu da. Şöyle ışıklar, ledli ışıklar var. Bakın dekoratif amaçlı. Şöyle bir modeli daha var. İki modelden oluşmakta. İkili böyle fincan takımı. Şöyle yeşil olanı kalmış herhalde sadece. Bakalım, evet sadece yeşil olanı kalmış. Böyle filtreli bardaklar var şu şekilde. Nasıl bir şeymiş ben de merak ettim, bir bakmak istiyorum. Şöyle. Şöyle bayağı büyük bir bardak bu. Nasıl kullanılıyor ben de anlayamadım. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle süzgeç gibi herhalde. Kağıdı yok içinde ama böyle bayağı büyük bir şey. Gene böyle bakın tezgah üstü süzgeçler. Şöyle gri rengi de var bu şekilde. Güzelmiş aslında. Şöyle biraz tezgahınızın üstü genişse öyle sizin için uygun olacaktır. Şöyle şeffaf tepsiler gelmiş. Bu şekilde. Böyle Amerikan servisleri var. Bunlar ikili mi tekli mi? Böyle ikili halde satılıyor. Ay, Şok Market bugün bence çok güzel. Çok güzel ürünler gelmiş. Bakın böyle süzgeç. Sebzelerinizi şu tarafa böyle yıkayıp koyabilirsiniz. Kullanışlı bir ürün. Arzum'un böyle dik süpürgesi geliyor. Şu şekilde. Benim evimde de Fantom var. Bilmiyorum Arzum'u. Şöyle laptopu olanlar için böyle e, çantalar geliyor. Süetmiş arkadaşlar bunlar. Şu şekilde bir modeli var. Eğer ihtiyacınız varsa süet olması da güzel. Silebilirsiniz hemen ıslak mendille. Şöyle mikrofiber yorganlar var. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyetten bakın kış gelmeye başladı. Böyle battaniyeler gelmiş. Hakikaten bu hafta Şok Market'i kaçırmayın. Birbirinden güzel ürünler, kullanışlı ürünler gelmiş. Tavsiye ederim. Eğer eksikleriniz varsa hemen Şok Market'e koşma zamanı diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.